Herkese selamlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Teşkilatta flash gelişme yaşandı. Dördüncü sezon başlamadan önce bir başrol oyuncusu resmen diziye veda etti. O isim Ömer mi Zehra mı? Haydi gelin detaylı bir şekilde sizlere açıklayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sezon finalinde büyük patlama yaşandı. Ve Ömer ve Zehra ikisi de öldü mü? Yoksa hangisi öldü? Yoksa ikisi de ölmedi mi? Bizleri meraklı bıraktılar. Ve yeni gelişmeler yaşandı. Dizinin yapımı Ömer karakterini oynayan Murat Yıldırım'la hem de arkadaşlar Zehra karakterini oynayan Deniz Baysal'la görüştü arkadaşlar yeni sezon için. Peki hangi oyuncu ayrıldı arkadaşlar? Hangi oyuncuyla anlaşma sağlanamadı? Anlaşmalar iptal oldu. Zehra. Evet, ölen kişi Zehra. Dördüncü sezonda Zehra karakterini oynayan Deniz Baysal'ı görmeyeceğiz arkadaşlar. Kendisi diziye veda ettiğini resmi sosyal medya Twitter hesabından açıkladı arkadaşlar. Zehra diziye devam etmiyor. Peki Ömer karakterini oynayan Murat Yıldırım devam ediyor mu? Evet arkadaşlar, devam ediyor. Murat Yıldırım yeni sezon için anlaşmaya vardı arkadaşlar. Teşkilat dizisinin dördüncü sezonunda yepyeni bir ekip kurulacak. Yepyeni bir tim kurulacak diyebiliriz. üç sezondur Zehra karakterine hayat veren Deniz Baysal şu açıklamaları yaptı. Benim için kolay değil. Nasıl kısa yazabilirim anlatabilirim bilmiyorum. Ama bir yolun daha sonuna geldik. Benim için unutulmayacak, tadı ne olursa olsun damağımda kalacak bir proje oldu Teşkilat. Bu yolculukta üç sezonda emeği geçen tüm canım ekip arkadaşlarım, her birinizi çok seviyorum. Bir kusurum olduysa affola. Benim için bitmiş olsa da her daim yanınızdayım. Unutulmaz anılar yaşadık hep birlikte. Ne mutlu bana. Yolunuz her zaman açık olsun teşkilat diye açıklama yaptı Twitter hesabından. Siz Zehra'nın ayrılmasına üzüldünüz mü? Yeni sezona dair yeni bilgilerden ilk haberdar olmak için hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak haberdar olun.